Uzun zamandır video yüklemediğimin ve sizlerle ilgilenemediğimin farkındayım. Bütün bunların bir sebebi var ve bunları size açıklayacağım. Fakat bugün sizlerle birlikte Türk İşi Loot Crate olan kapsülü açacağız. Loot Crate nedir bundan bahsedeyim öncelikle size. Loot Crate bir fiziksel bundle sistemi. Yani tam olarak ne oluyor? İçinden bilmediğiniz sürpriz hediyeler çıkıyor. Yani tam olarak bilmediğiniz belli konseptlerde hediyeler çıkıyor. Bunu da Türkiye'de Uzaklardaki Diyar adlı bir firma kapsül adında piyasaya sundu. Ben de buna üye oldum. Üyeliklerden bahsedeyim. Standart üyelik bir aylık. Sadece bu ayın kapsülünü kapsıyor. Ee, gümüş üyelik üç aylık kapsül ve uzaklardaki diyardan yüzde elli indirim çeki. E, altın üyelik altı aylık kapsül ve yanında altıncı ayda elit kapsülü, elit hediyeyi içeriyor. Platin üyelik ise on iki aylık, altıncı ayda elit kapsül, on ikinci ayda yani son aydaysa efsanevi kapsül kapsıyor. Peki ben bu ayki konsepte ne çıkacak onu söyleyeyim size. Video oyunu konsepti var. İçinden herhangi video oyunuyla ilgili şeyler çıkacak. Ee, bu arada kapsülün fiyatı elli T L fakat uzaklardaki diyar bunun içinden en az seksen T L'lik ee, loot çıkacağını, yani yağmalama çıkacağını garanti ediyor. Hazırsanız açıyorum. Bence içinden çıkan hediyeler müthiş, beni çok mutlu etti. Zaten video oyunu konsepti olması bu ayın beni ayrıca etkiledi. Dediğim gibi içinden en az seksen lira diyorlar. Half Life tişörtü otuz beş. Ee, C S G O bıçak kırk lira, Tamriel haritası on lira, Hearthstone kolyesi yirmi ve bu küçük figür Mario figürü on beş lira. Yani toplamda sanırım yüz kırk liralık ürün çıktı. Bence iyi, hakkını fazlasıyla veriyor. Aşağıdaki linkten siz de uzaklardaki diyar sitesine ulaşabilir. Oradan kapsüle üye olabilirsiniz. Ben birazcık oyuncaklarımla oynayayım. Kendinize iyi bakın.